Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugün e, uzun zamandan beri denk getiremediğim videoyu çekiyorum. Bu tanker videolarında kendi aracımı paylaşıyordum. Herkes çek falan diyordu ama ben farklı bir konsept yapacağım şu anda. Yani bayağıdan beri Renault'cu olduğum için yani biraz farklarından bahsetmeye çalışacağım araçların. İki aracı denk getirmek biraz zor oldu. Bir temizlik falan yaptık. Hava da zaten kararacak. Bir an önce videoya geçiş yapalım dedik. Evet arkadaşlar, Doğan'ımız bin dokuz yüz doksan beş model bir altı Doğan S. Broadway'de doksan üç model bir dört normal Broadway. Şimdi bu Broadway bayağı düzgün bir araba. yetmiş binde orijinal, yani koleksiyonluk değerinde bir araba. Benim araçta normal yüz elli binde orijinal, yani içi dışı tertemiz, sadece dışarıdan boyası olan bir araba. Şimdi ben bu aracı günlük yüz kilometre, her gün yüz kilometre olarak kullanıyorum. Yani her gün yüz kilometre demek ortalama ayda iki bin altı yüz kilometre yapıyorum ben. Ee, sadece iş için, yani kendi gezmemle beraber e, üç bin dört bin kilometreyi buluyor aylık olarak. Yani bayağı yol yapıyorum araçla. Yani yakıtlarından bahsedeceğim. Bayağıdan beri Renault'a bindiğim için e, onun farklarından bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar neden Doğan aldım onu söyleyeyim. Ee, yani belli bir bütçede araba bakıyordum. Ya o fiyatlara temiz araba yoktu gerçekten. Yani çok yüksek fiyatlara vardı yani, atıyorum iki yüz seksen, üç yüz, üç yüz elli bandındaydı hep böyle benim aradığım Broadway'ler ama yani arabayı sürekli koştuğum için yani çok fazla iyi araba olmasına gerek yok dedim. Yani o fiyatlara Broadway'e baktığımda da hiç düzgün araba bulamadım yani, beni çok uğraştırırdı. Ya bu araba da bir kardeşimin arabasıydı. Yani temiz düzgün bir arabaydı. Zaten birazdan detaylarından bahsedeceğim. O yüzden aldım. Yani masrafı yok. Ee, yağ yakma sorunu yok. Kaportası düzgün, çürüğü çarığı yok. Koltukları tertemiz, tam benim istediğim gibi. E, tüpü var. Tüplü araba e, bayağı şartmış bu iş için, öyle söyleyeyim. Çünkü benzinli arabayla gidip gelmeyi denedim. E, aslında böyle abartılacak kadar fark yok ama aylık olarak vurduğunuzda bayağı fark çıkıyor. Yoksa atıyorum günlük bir adam yirmi kilometre otuz kilometre yapsa gerçekten yani benzinli arabayla gezilir. Ama hani yüz kilometreden bahsediyorum. Yani şu anda dizel arabadan bile daha az yakıyor yani, öyle söyleyeyim. Aya vurduğunuz zaman bayağı fark ediyor. Şimdi yani en büyük farklarından bahsedeyim ben size. Şöyle uzun zamandan beri Renault kullanıyordum. E, Tofaş tecrübem hiç yoktu. Sadece kullanmıştım. Sahip hiç olmamıştım. Yani şu anda bu arabada beni en çok tatmin eden özellik arkadaşlar, yani sıcağı sevdiğim için kalorifer bakımından çok daha rahat. Yani örnek veriyorum, ben böyle normal el ayağı düzgün bir Renault dokuz almaya kalksaydım harbiden de bu kış ayında donardım yani. Bu arabaların ısıtma sorunu çok zayıf ama arkadaşımızın şansına bu arabayı aldığımızda Allah'tan öyle bir sorun yoktu. Kaloriferi gerçekten güzel ısıtıyor. Ama tabii ki bir Doğan gibi değil yani, onu söyleyeyim.
Yani beni en çok mutlu eden olaylardan biri kalorifer konusu. Ya o da şöyle, yani arabaya marş yapıyorum. Benim evim şurada üst tarafta hemen. E şuraya gelene kadar, yani şuradan dönene kadar araba ateş gibi oluyor. Yani o olayı çok iyi. O bakımdan çok memnunum. Allah'a şükür yağ yakma sorunu yok. Tofaşların bildiğiniz kronik en çok sorunlardan birisi. Önümüzde bir Tofaş gazlasın, hani yüksek ihtimalle ufaktan bir yağ kokusu burnunuza gelir. E, o yüzden o bakımdan da sıkıntı yok. Hatta ben yirmi elli yağ kullanmıyorum bu arabaya. on beş kırk yağ kullandım, yani kullanmama rağmen kesinlikle yağ eksiltme falan yapmıyor. Ya gidiş bakımından da çok iyi. Tüpte, benzinde. Ama benzinde çok farklı gidiyor yani, öyle söyleyeyim. Hiç kalıbının arabası değil, öyle söyleyeyim. Yani bazen benzin aldığım zamanlar oluyor. A-, azıcık basıyorum. Yani bir bakıyorum yüz altmış yüz yetmiş olmuş araba. O yüzden hiç kalıbının arabası değil. Harbiden iyi gidiyormuş yani. Ya bir de biraz araştırmalarıma göre ya Doğan S bayağı en çok giden arabalardan bir tanesiymiş. Ya ikinci fark olaraktan mesela, e, Broadway bir dört olması, Doğan'ın bir altı olması bayağı fark ediyor. Özellikle o, ben sürekli uzun yol gittiğim için yani elli kilometre gidiyorum, elli kilometre geliyorum. Ya üç bin devirde yüz yüz on arası gittiğim için çok rahat gidiyorum. Broadway'de mesela üç bin devirde doksan gidiyorsun, araç bağırıyor. E, yakıt bakımından bahsedecek olursak da şimdi bu araba benzinli, bu arabayla kıyaslama yapamayız. Tabii ki Doğan her türlü az yakıyor bu arabadan şu anda. Ama ben mesela, e, yani otuz litre gazla çok, hani hatta yirmi sekiz litre gazla, yirmi dokuz litre gazla üç yüz yirmi kilometreye yakın yol yapıyorum yani. Yani yu-, uzun yol gittiğim için tabii biraz da düşük bu. Şehir içi gezsem, e, biraz daha fark edebilir ama ben bu arabayla pek şehir içine girmiyorum yani, öyle söyleyeyim. Bir de arabanın üzerinde iki on beş lastikler olmasına rağmen bu kadar az yakıyorum yani arabayla. O bakımdan çok daha rahat. Şimdi, e, yani bu videoyu çekiyorum. En çok sorulan sorulardan bir tanesi ne olacak? E, ne alırken nelere dikkat etmemiz olacak yani yüksek ihtimalle. İşte usta ben ikisi arasında kaldım ama yani, e, alırken nelere dikkat ederim gibilerinde sorular gelecek. Şimdi arkadaşlar yani Renault dokuzu almak bence daha basit. Niye? Çünkü bakacağınız yerler belli. Biz bu arabayı mesela ortalama iki ay önce falan aldık. Ee, baktığımız yerler tabii kaportası, motoru. Araba zaten yetmiş binde olduğu için çok fazla bir şeye bakmamıza gerek kalmadı. Şöyle hatta biraz araçtan bahsedeyim. Şöyle içini falan göstereyim size. yetmiş bir bin olmuş. Biz altmış sekiz binde aldık bu arabayı. Yani arabanın koltukları, moltukları arkadaşlar çok güzel yani. Yürüyeni olsun, şey olsun. Yani dediğim gibi kaportası, motoru, işte lastiğin durumları, çürük var mı, çarık var mı, yani kus-, kusan yerleri var bu arabanın, oralara bakmak lazım ama tabii bu arabada pek gerek yoktu. Ama Doğan'a geldiği an mesela işler biraz daha değişiyor. Nasıl değişiyor? Şimdi bu arabanın bu aynı şekilde saydığım gibi motoruna, e, kaportasına bakmamız lazım. İçinin düzgünlüğü size kalmış. Ben mesela içi kötü olan arabaya binemem mesela. Yani ne kadar arabayı koşsam da kullansam da arabanın içi böyle şıkır şıkır tertemiz olacak yani. Bu arabanın torpidosunda bile bir tane çatlak yok. Kapı döşemeleri tertemiz. Şöyle Aydınlatmaları falan. Hatta koltuklarını da yeni sildim şu anda. Biraz iz olabilir. Kapı döşemeleri, koltukları tertemiz. Yani ikinci bahsedeceğim konu, yani hatta üçüncü bahsedeceğim konu, şöyle kapı sesi de gayet düzgün. Yani diğer bahsedecek olduğum konu da e, bunda arkadaşlar diferansiyel ve şanzıman. Şimdi mesela atıyorum bu araba benim tanıdık arabası olmasaydı, yani benim tanıdık arabası olmasaydı ben bu arabayı almaya çekinirdim. Neden? Çünkü herhangi bir Tofaş'a bakmaya gittiğinizde arkadaşlar ne olursa olsun, yani çok düzgünlerinden bahsetmiyorum. Normal piyasadaki arabalardan bahsediyorum. Şanzımanı ötüyor, diferansiyelinde boşluk oluyor, lıkırtı yapıyor. E, üçe bir takıyorsun, dörde bir takıyorsun, şanzıman, diferansiyel arkadan şiir okuyor. Bunun da masrafı bayağı büyük yani. E, ben bu arabayı denedim, tur attım. Zaten bildiğim arabaydı, o yüzden aldım. Ona dikkat etmek gerekiyor. Biraz daha unsur var aslında yani, öyle söyleyeyim. E, yani şanzıman, diferansiyel, şaft ekstraya giriyor bu arabada. Onlara daha dikkat etmeniz gerekiyor bence. Tabii düzgün arabada yine kolay bir şey çıkmaz ama yani yine de kontrol etmekte fayda var. Şöyle koltuklar izli. Yeni sildim daha koltukları, tertemiz oldu. Bayağıdan beri araca bakamıyordum. Şöyle arkası markası tertemiz. Bunda ufak bir tesisatımız var. Yani Kenwood'un teybi var. Şöyle T S S yirmilerimiz var. İşte yirmi santim ve on altı santim midrange'lerimiz var. Arkada güzel bir basımız var. Ya tabii geri kalan unsurlardan birisi de biri önden çekiş, biri arkadan çekiş. Çekiş bakımından ee, Broadway kalkışlarda biraz daha avantajlıdır. Ama Doğan biraz daha hızlandıktan sonra yani her türlü Broadway'i geçer bence. Ama bir altı Fairway için falan konuşmuyorum. Bir de e, bu arabayı arkadaşlar her türlü Doğan, Doğan'la Broadway'i kıyaslamak daha makul. Çünkü bence Doğan'la Renault on dokuz kıyaslanacak bir araba değil. Renault on dokuz Megane bire yakın, Megane bir konforuna yakın bir araba bana göre. Onun için bence yani Şahin de Doğan da arkadaşlar, yani mesela şey olabilir, Şahin Broadway, işte Doğan on dokuz diyebilirsiniz ama hiç öyle bir şey yok bence. Her türlü on dokuz her daha avantajlı. Ama on dokuzun şu modelinden bahsediyorum. Yani bir altı R T A Lize klimalı ya da klima olmasın enjeksiyonlu Megane bir motorundan bahsediyorum. Anca o olur. Yoksa hani bir dört on dokuz mu deseniz, bir altı Doğan mı deseniz bir altı Doğan tercih edilebilir. Ama dediğim gibi hani o modelinden bahsedersek Doğan bile on dokuza kıyaslanamaz. Sadece Renault dokuzla kıyaslanabilir yani. Yani dikkat etmeniz noktalar arkadaşlar bunlar. Ben işte bu arabayla her gün yüz kilometreye yakın yol yapıyorum ve yaklaşık üç aydan beri kullanıyorum. Sadece iki ayda bir yağsını değiştiriyorum. Başka hiçbir şeyine baktırmıyorum yani şu anlık. Geçen gün bujilerini değiştirdim. Buji kablolarını değiştirdim. Allah'a şükür şu anda idare ediyor yani.
Tabii yani bu yola gidip gelmek için de yine az bir şey arabanın düzgün olması lazım. Sizi yolda bırakmaması lazım. Yine bakımlı olması lazım yani. Ne kadar arabayı koştursam da hani her şeyine bakıyorum arabanın yani. Ya ilk Tofaş tecrübem oldu. Ya güzelmiş yani. Kötü değilmiş, öyle söyleyeyim. Ama biraz da tabii arabanın düzgünlüğünden kaynaklı. Ben zaten ne kadar Renault'cu olursam olayım, ne kadar Flash'çı olursam olayım, işte o çok on dokuz aldım, işte Fairway aldım, e, Flash aldım, Rainbow aldım, işte Broadway aldım. E, Doğan almadım. Doğan almadım ama her zaman diyordum yani temiz düzgün bir Doğan'a her türlü binerim diye. O da nasip oldu zaten. O da tamamen şansa, nasip kısmet, hani temiz araba bulamadım diye aldım. Hatta bir ara Tipo almıştım, sayfadan takip edenler bilir. Çok fazla ısınamadım yani arkadaşlar arabaya, öyle söyleyeyim. Ama bir dört S modeliydi gerçi. Düz modeldi. altmış bindeydi. Çok temiz düzgün arabaydı. Hatta ona tüp takıp da onunla gidip gelmeyi düşünüyordum ama vallahi arabayı sevemediğim için hiç maliyete girmedim. O yüzden direkt böyle araba aldım. Sadece lastiklerini ben koydum arabada. Ekstra olarak yaptığım masraf C M S kırk üzerinde vardı zaten. Şöyle araçları göstereyim tekrardan. Yani bu arabaların arkadaşlar, yani şu kondisyonda olan arabanın piyasa maliyeti şu anda iki yüz seksen lira, üç yüz lira, üç yüz yirmi liraya kadar uzanıyor. Hatta Broadway biraz daha fazla olabilir fiyat olarak. Ee, şöyle o da yetmiş binde olduğu için yani. Yoksa şey olsa biraz daha yüz kırk yüz elli binde olsa daha uyguna bulunabilir. Bir de bu arabada daha tüp de yok. Benzinli bir araba. Bir daha göstereyim. Sadece biraz renkten kaybediyor. Beyaz olmuş olsa bu araba çok daha değer görür. Bu arada olduğu için biraz öyle. Ama şu ışıkları olsun, e, yürüyeni olsun, motoru olsun şıkır şıkır arkadaşlar. Özellikle kapı döşemeleri olsun. Zaten bu arabanın sahibi arkadaş da yani dışı biraz kötü olursa olsun diyordu ama içi düzgün olsun diyordu. Yani şansına içi sıfır kondisyonda bir araba denk geldi. O bakımdan güzel yani. Sadece ilk aldığımızda araba yatak olduğu için ya biraz yakıtı, ya hatta yani bayağı bir yakıtı fazlaydı. Rolantisi ayar tutmuyordu işte, karbüratörcüye gitti, o, o, sağa sola gitti işte. Filtrelerini değiştirdi, bujilerini değiştirdi. Bir bayağı bir yakıtını düşürdü arabanın. Bunları da yapmanız gerekiyor. Ha, benim araç zaten yani, e, tanıdık aracı olduğu için gayet bakımlıydı. Ben çok ekstra bir şeye girmedim. Şu anda sadece yağdan yağa gidiyorum. Onda dediğim gibi on beş kırk kullanıyorum yani yağ olarak da. yirmi elli kullanmıyorum. Ya araç bakın eksiltmiyorsa bence on beş kırk kullanmak daha mantıklı. Özellikle kış ayında araba daha rahat çalışıyor, daha rahat gidiyor. Bir de marş bakımından arkadaşlar Doğan harbiden yani direkt sabahleyin basıyorsunuz, ne kadar soğuk olursa olsun şık diye çalışıyor. O bakımdan güzel yani. Mesela benim sevdiğim şeylerden biri bu. İşte sayfada diyenler var ya Doğan'ı çok güzel indirmişsin diye arkadaşlar, ben herhangi bir indirme işlemi yapmadım. Normal, e, sadece lastiklerini koydum. Arabanın kendi orijinal yayları bu yani tamamen. Ama çok tatlı duruyor yani. Hani hiç basmaya gerek yok bence, bu haliyle çok güzel.
Yani farklar bunlar arkadaşlar. Alırken dikkat etmeniz gereken noktaları söyledim. Biraz arabayı göstereyim dedim ki bu arabanın daha detaylı incelemesini yaparım. Şu an biraz hava karardı. İmkanlar kısıtlı. O yüzden şöyle iki araba denk geldi diye bir video çekeyim dedim. Ya iki araba arkadaşlar tavsiye edilir. Bence şöyle, ben mesela atıyorum şu an arabam olmasa baksam bu arabadan sonra özellikle bakarım. Yani Doğan bulduysam Doğan alırım. E, Broadway bulduysam Broadway alırım yani öyle söyleyeyim. Ama dediğim gibi hani harbiden başka bir araba olmuş olsaydı çok fazla böyle çekinirdim almaya. Çünkü yani şöyle bir örnek vereyim. Bu arabanın sahibi bu arabayı almaya gittiğinde tam yani nereden baksanız bir sekiz tane on tane araba gezmişti. Arabaya bakıyorsun fotoğraflarda aynı böyle araba. Yanına bir gidiyorsun mesela arabanın kapı işleri bitmiş mesela. Hani çok dönmüştü arkadaş araba bakmaya gitti Doğanlardan. Bir tane daha arkadaşım vardı aynı şekilde bu renk vardı. Bulut beyazı Doğan'ı vardı. O da böyle il, bizim buradaki illere gitmişti. Yani on tane on iki tane arabadan ben geri döndüğünü biliyorum. O bakımdan biraz Doğanlar sıkıntılı. Arkadaşlar isteyin fotoğraflarını, kapı içini isteyin, bagajını isteyin, kaputun içini isteyin. Adam atmıyorsa zaten bir sıkıntı vardır. Şimdi ben bir arabayı satarken mesela adam adama kendim atıyorum. Gelin geldiğinde bana ıkmık demesin diye. Arabanın şurasında burasında bu var diye atmıyorum. Normal hani malımdan bir korkum olmadığı için bütün her yerinde kapı içini, bagaj içini, kapı dışını atıyorum, videosunu atıyorum. İşte bütün kapılarını açıyorum, çekiyorum ki geldiğinde adamın kafasında soru işareti kalmasın ki rahat gelsin. Mesela ben e, işte bundan iki sene önce falan Renault dokuz baktığımda adam dıştan çekmiş, güzel duruyor ama arabada böyle bir şey var sanki. Diyorum ki abi kapı işlerini atlıyorum, orasını atlıyorum, burasını atlıyorum. Adam ya kardeşim sıfır araba mı alıyorsun, yok bilmem ne muhabbetine giriyorsa o arabadan korkun arkadaşlar. Adamın atması lazım yani, en azından bir bagajını, en azından bir kapının işlerini bu arabalarda atması lazım. Onlara dikkat edin yani, öyle söyleyeyim size. Şöyle arkadaşlar motorlarını da gösterelim. Mesela benim arabada hala daha ince ıslık sesi bile duruyor. O önemli detay mesela Tofaş'larda özellikle ben çok görüyordum videolarda. O ıslık sesi dahi duruyor. Broadway'in de zaten klasik standart. Herkesin bildiği motoru. Şöyle sesini dinleteyim, benzinli olduğu için araba şıkır şıkır sayıyor. Karanlık da oldu, pek fazla bir şey görünmüyor ama olsun. Yani motorlar bu şekilde. Biri bir dört, biri bir altı. Benim Tempra motorlu olduğu için hem yakıtı biraz daha arabanın az, biraz da karbüratörlü, sorunsuz. Ya tüpe gayet uyumlu. Biraz motorun içi batıktır benim. Yani sürekli gidip geldiğim için ya motor içinde çok uğraşmıyorum. Sadece yıkıyorum, temizliyorum öyle yani. Onlar da bu şekilde.
Yani arkadaşlar bir de şöyle önden çalışma sesinde bir şey yok. Ama arkaya bir geçiyorsun Tofaş'ta. Vapur gibi. Doğan'dan şu an burada böyle bir şey görünmüyor. Duyulmuyor pardon. Evet arkadaşlar, iki araba denk gelmişken şöyle dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. İki arabanın farkını, nelere dikkat edeceğimizi. Yani yine böyle yorumlarda sorduğunuzda her türlü yardımcı olurum. İşte fiyat bilgisi atarsınız. İşte şöyle bir araba buldum diye onu cevaplarım. Ya daha farklı benim atladığım sorular varsa merak ettiğiniz onları yanıtlarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın.